Selam arkadaşlar. Bugün kıyafet yapacağız. Modded outfit. Yanımda yine Eymen var. Eymen'le videodan videoya geziyoruz. Şimdi bu kıyafet biraz pahalı arkadaşlar. Kaç para yapıyor? 400 binle yakın bir paranız olması gerekiyor bu kıyafeti yapmanız için. Aynen 456 bin falan, 400 bin 456 bin arası bir şey. Şimdi bir tane kıyafetçiye geliyoruz buradan. Buradan sen bilirsin, istiyorsan yap. Buradan Outfits'e giriyoruz arkadaşlar. Burada 45. sırada Scuba var gördüğünüz gibi. Buradan herhangi bir tanesini alıyorsunuz. İstediğinize bağlı. Bende var zaten, şunu aldım. Bunu kaydediyorsunuz herhangi bir kısma. Ne oluyor lan? Ya adam gelmiş. Abi fail olduk. Yok ya, devam edelim bir şey olmaz. Yok, girmeyeceğim. Aldım ikisini de. Taktiği basit. <laughs> Bak bak nasıl geliyor arkamdan, gel. Yine aldım. Adam oynayınca ya iyi vuruyor ya. Arabayla kaçmak yapamazlar.
In the sky, gazing far into the night.
Ama kaçtı. Ne lan?
I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Dur. Geliyorlar, bekle. Şimdi kovalamadan geçiyorum.
It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through?
Aldım bunu. Lan oğlum.
For you, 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 for you.
Lan niye bana Lan ben nasıl vuruyorum?
Şimdi bunu kaydediyoruz. Arkadaşlar bunu burada kaydediyorduk. Şöyle kaydettim. Sonra buradan 40. sırada bodysuit var gördüğünüz gibi. Buradan herhangi istediğiniz bir tanesini alıyorsunuz. Ben bunu aldım. Çıkıyoruz buradan. 40. Aynen 40. Ama scuba'yı kaydetmeyi unutma. Aynen. Oradan herhangi bir tanesini alıyorsunuz. Pasife geçsek mi? Ya da gerek yok, gel ya. Bir tane de CEO'dan çalınan bir tane kıyafet var arkadaşlar. Bu videoda hem kolları gözükmeyen kıyafeti yapacağız, hem de CEO'dan çalınan bir tane kıyafet var. Onu yapacağız CEO'nun kıyafetinden. Senin CEO'n var mı kanka? Tamam.
Şimdi buradan neredeydi orası? Bir dakika, Luna Park. Ha tamam. Şu alemde benden güzel süren yok ya. Buradan çıkar mı ki? Ya bu arabayı çok seviyorum ya. Her yerden çıkıyor aslan gibi. Allah. Hadi oğlum. Hadi. Bak 6 yetmiyor. 6 yetmiyor arabanın. Heh tamam, şöyle çıkartırım. Sonra buradan ne yapıyoruz? Buraya geldik mi arkadaşlar? Geldik mi buraya? Teleskop Village'ini zaten önceki videolardan bakabilirsiniz. Var. Buradan hızlı koşarak sağ D-pad'e full spamlıyoruz. Hem X'e spamlıyoruz hem sağ D-pad'e spamlıyoruz. Buradan o deminki kaydettiğimiz scuba'yı giyiyoruz. Gidik, evet geldi. Şimdi dur, sen yapana kadar da ben de şu mekanikten şeyi çağırayım. Deluxo'yu çağırayım. Ben kapattım ya. Mekanik aranır mı ki burada ya? Abi mükemmel ya, biliyor musun? Çağıramıyorum. Sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan West kısmına, şuraya, Tops kısmına. Tops kısmına. Zaten Eymen sen biliyorsun, yaparsın. Tops kısmına girdik. Buradan en altlarda bakın. 45. sırada West var. Sadece West. Buna giriyoruz. Herhangi bir tanesini istediğiniz böyle güzel. Ama kolları böyle yarıda kesik olacak arkadaşlar. Yoksa olmaz. Ben mesela hangisini alayım? Bir düşünmek istiyorum hangisini alsam. Hadi ben bunu almak istedim. Bunu aldım. Aldım. Bunu aldım. Şimdi gidiyorum. Suya gireceğim.
Suya giriyoruz buradan. Arkadaşlar buradan suya giriyoruz. Oğlum videoda video gibi olma be. Bir adamlarla uğraştık, bir onlarla uğraştık. Bakın kollar kayboldu değil mi? Kollar kayboldu. Şimdi bir daha giriyoruz suya. Bir daha çıkıyoruz. Bir daha giriyoruz. Burada öldürüyoruz kendimizi. Evet. Kollar yok. Bu böyle kalıyor arkadaşlar. Bunu böyle kaydediyorsunuz. İstediğiniz şortu, istediğiniz maskeyi, istediğiniz eldiveni falan takabilirsiniz arkadaşlar. Şu üstümüzdeki şeyi değiştirmemek şartıyla. Bunu değiştirirseniz çünkü gider kollar. Ay pardon, kollar geri gelir. Tam tersi. Bu glitch'imiz buraya kadardı arkadaşlar. Şimdi bir dahakine geçeceğiz. Bende de var ya bu evden. Ben de ilk evim burası benim. Gir içeriye. Beni de davet et. Ya da arkadaşlarla beraber girebiliyorsan öyle gir. Aynen. Aynen.
Arkadaşlar bu videoda 10 like'ı geçsin. Daha güzel kıyafetler gelecek arkadaşlar. Kıyafet. O 60 takipçi olduğumuzda Eymen ve ikimiz aynı anda 60, yani aynı anda demeyeyim de ikimiz de 60 takipçi olduğumuzda bendeki kıyafetler gibi böyle tamamen gövdesi gözükmeyen değişik kıyafetler var arkadaşlar. Onlardan yapacağım. Video ile beraber, Eymen'le beraber yapacağız yine. Şimdi buradan gel Eymen. Ben CEO açıyorum, sana davet atacağım. Kıyafet sana gelecek, tamam mı şimdi? Bana gelmeyecek çünkü sende CEO yok şu anda. Ben CEO'yu niye açamıyorum abi? Allah, CEO niye açamıyorum ben? Heh, tamam geldi. <laughs> Attım. Bir daha atıyorum. Sen çünkü şeydesin şu anda. Çık çık. Sen CEO'dasın lan. Sende varmış CEO. Ben yok diye anladım. Dur sen, neyse ben sana atayım şimdi. Attım. Attım attım canım. Tamam. Şimdi buradan style. Heh, bak bu. Şimdi heh. Şimdi git banyoya. Bak. Tam o banyoya girme tuşu çıkıyor ya hani. Tam o tuş çıktığında, o tuşa bastığında söyle bana, ben CEO'yu kapatacağım. Tam bastığında söyle. Tamam, şimdi çık banyodan. Kıyafetin üstünde olması gerekiyor. Tamam, şimdi git kaydet bunu. Ayakkabısını değiştirince bunun da bilekleri gözükmüyor. Bu da Tan Joggers diye geçiyor. T-A-N. Aa, benim kollarım niye gelmiş abi? Ha, CEO açtığımız için. Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Dur bakayım Eymen.
Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok gelmesini istiyorsanız böyle kıyafet glitchlerinin veya ne tür videolar gelmesini istiyorsanız yazabilirsiniz yorumlara. O zaman haydi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.